Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Aa benim son güçler.
Oğlum adam gelse dalsa keserdi sizi.
Al Barış, Barış.
Çağrı bir şey değil mi? Benim çok oyun kasıyor. Niye?
Oh yeah man, come on everybody.
Dikkat et.
Gördün mü?
Geliyorum ben.
Dikkat et Çağrı, yukarıdan
Çok iyiyim ya.
Çağrı ben sizin kitleri
atladı.
Barış ne yapıyorsun kanka?
yerleştiriyorum hala.
Atladı.
Barış olag ne Barış?
At. Oyunum.
Barış ölüyorsun.
Ben setleneyim istiyorsanız Çağrı.
Ölüyorum.
Ne?
Barış, Barış ölüyorum.
Yapma.
Şu elmanı ye artık.
Geldim.
Yok oğlum, elmayı yemeye ne gerek var?
Oo GL2 girdiler. Beni tuttular.
Nasıl?
O oyun ölüyor. Oğlum çok MS giriyor.
Düşen kim?
Ben öleceğim bu arada.
Kardeş ne haber?
Çok lag.
İyisin inşallah. Allah sağlık huzur versin.
Hadi. Hadi at.
Hop kardeşim ya, arkadaşını attı.
Aha.
Eşek sıpası. Öldü, bir tane düştü.
Aha. Çerez.
Ben alıyorum itemleri.
Al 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 al.
Ben attım. Ben de bunu attım. Ben de diğerini attım.
Nerede adam, nerede?
Tamam ben kesiyorum bunu.
Lan kılıç yok. Ya kılıcı sen almışsın.
Hop kardeşimsin ya.
Kılıcı at, sen de vurayım.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çerez.
Hop kestim.
Evet.
Evet efendim, şimdi ufak bir reklam arasına giriyoruz. Çok güzel bir Discord sunucusu keşfettim. Titanyum Ticaret adında. Çok güzel satışları, kinas satışları olan bir Discord sunucusudur. Gelmeyi mutlaka unutmayın. Günlük 10-15 M arası kinas ticaretleri oluyor. 100.000 kinas 1 TL. Davet et kazan etkinlikleri vesaire oluyor. Çekilişleri oluyor. Ben de genelde katılıyorum çekilişlerine. Daha bu ikinci çekilişi. Bir tane çekiliş kazanan kişi bizim tagdan çıktı. Piç kurusu Barış'a çıktı. Burada da kanıtlar vesaire falan filan var attığına dair. Ben de gerçekten buradan alışveriş yapıyorum. Seviyorum, sayıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi videoya.
Çağrı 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 kaç. Çağrı kaç.
Ölecek ki.
Kesin.
Atarsınız. Skyfire atacağınız. Aga be.
Ölüyor da.
Çağrı, sen şuradan atıyordun o adamı da atamadın.
Aynen ya. Kanka ben şuraya kapatayım, düşmeyelim şuraya.
Birbirlerine vuruyor bu eşek sıpaları ha.
Kanka harbi eğimleri çok kötü. Hep birbirlerine.
Aha öldü.
Oha!
Aha öldü.
Çalıyorum çalıyorum.
O da ölecek, o da ölecek.
O da öldü, o da öldü.
Senler bende.
Barış yakala onu. Helal lan Barış.
Oğlum kaç tane Ender Pearl attın amına?
Ölecek.
Yat.
Kendine zehir attı salak. Onun durası kalmadı.
Barış yanındayım, sıkıntı yok.
Geldim. Adamın setiyle geldim.
Yapış.
Ok yok.
EP atamaz.
Tuttum.
Oğlum teke tuttursanız amına koyayım vursanız.
Niye ölmüyor oğlum bu?
Okum yok, okum yok.
Adamlar claim almış beyler. Gelebilirler arkanızdan.
Yok yok.
Sofi okum var mı? Okum var mı Sofi?
Oğlum claim var, görmedin mi?
Yok yok. Gönlümün yarası.
Adam.
Çık gel Allah'ın belası. Kavuşmak öyle zor değil. Hadi bakayım sen bir aşağı doğru in. Hadi bakalım.
Gücüm yok.
Gönlümün yarası. Çık gel Allah'ın belası. Kavuşmak öyle zor değil ki.
Oğlum Astra'da tuzak claim yapılır ya.
Sadece iki parmak arası. Yaram derinden. Tamam. Arkadaş setlence. Aha madende. Arkadaşını çekecek. Öldü.
Çek.
İki, iki.
Yani.
Oğlum
Sal bana, ben keseceğim.
Setlensem
alt aşağıdan.
Bak yaklaşma, tamam mı?
arkalarım biliyor musunuz? Setlensem arkalarım.
Yaklaşma.
Setlesem sallıyla atarım şu an bu arada.
Öf erkek ya. Öf oğlum.
Çok iyisin bu arada. Tebrikler
Arkasına yapın.
Çok soğukkanlısın Çağrı abi.
bakalım.
Pardon ya.
La Adaberk gerçekten dolandırdın lan.
Ben aha!
Geri
Lan!
Evet gerçekten dolandırıldı. Dolandırdı.
Ölüyorum.
Çağrı öldü.
Öldü ama. <laughs>
Ne ara o daha ne ara dolandın lan çocukluğu?
Sıkıntı yok beyler, ben bilerek yaptım.
Gidelim.
Bilerek bilerek.
Öldü.
Aha Barış.
Ben yattım. Ben yattım.
Çağrı geldi.
Ben yattım ananın.
Bekle Barış, geliyorum, dayan.
Geldim.
Bir tanesi bende.
Öldü o. O öldü.
Öldü. Bir tanesi öldü Barış.
Öldü.
Öldü öldü öldü.
Barış öldü mü Barış? Ses ver.
Öldüm.
İnternetten.
Aa çok. Oğlum vursana adamı.
Aa, Ender chest atmış. Ender chest atmış.
Aa.
Aga be gök gitti.
Anasını siktimin çocuğu.
Aga be. Oğlum adam 8 set kaybetti. Bir gök kazandı. Arındı.
Arındı da.
Gök.
Ölsene.
Öl artık.
Allah atamamıştım ya. Belki de.
Ya versene. Ben öleceğim.
Adam ölmüyor amına.
Çağrı adamın claim'i var bu arada, arkadan gelebilir.
Çağrı sen de ölmedi.
Haberin olsun.
Ben de öleceğim.
Bot bastım sana.
Hayır Gökü at. Gökü at. Ece atacağım.
Tamam, EC'ledim.
Ben de sattım. Kesiyor kop.
Oğlum set.
Beni kesti.
Kanka bu adam nasıl ölmüyor?
Setten bir şey oldu.
Sakın.
Kim yukarı? Ha?
Barış.
Barış.
Barış öldü. Barış öldü.
Barış. Chestledim gökünü.
Geliyorum.
Chestledim gökünü Barış.
Tamam, bir tanesi öldü.
Gökün bende. Gökün bende Barış.
Geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Gök bende Barış.
Gelme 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 gelme.
Sıkıntı.
Ha gelmiyorum o zaman. Okey.
Sesin yarısı bende.
Barış gökün bende.